Bugün yılın ilk işlem gününde Fokus'ta Veli Kocatürk'le birlikteyiz. Işık F X Araştırma Müdürü. Veli, hoş geldin.
Teşekkür ederim.
iki bin on dört hiç fena bir yıl olmamış, baksana. İyi kazanmış yine yatırımcı görünüyor. Borsacılar özellikle iyi bir yıl geçirmişler. Ama elimde bir haber var. Döviz traderları da fena bir yıl geçirmemiş.
Evet.
Özellikle baktığın zaman altı yılın en iyi getirisini sağlamışlar. Gerçekten önemli bir performans. Para birimlerini trade edenlerden bahsediyorum. Ve iki bin on beşe on yılın en uzun süreli kazanç dönemiyle altı aydır üst üste kazanılan bir atmosferden bahsediyoruz. Milli Piyango kadar e, faydalı bir altı ay geçmiş. Ne yaptınız paraları falan diye sorarmışım. Gerçekten şöyle iki bin on dördü bir özetleyecek olursak bütün o çalkantısına, haber akışına, volatiliteye rağmen iyi getiriler kazanılmış gibi görünüyor ama sen de kısaca bize özetle.
Evet, özellikle yılın ikinci yarısından sonra çok hareketli bir piyasa yaşadık. E, dolar tarafında ciddi değerlenmeler gördük. Yurt içinde e, haber akışı dolayısıyla ciddi fiyatlamalar gerçekleşti. E, dolar yılın kazananı oldu. E, ama emtia tarafında biraz kaybettik. E, ama avantajımız şu, içeride de e, altındaki o hani değer kaybını e, çok yaşamamış olduk.
Hı hı.
E, dolayısıyla kriz sonrası, iki bin sekiz sonrası e, altı yıllık süre sonunda ciddi getiriler sağladığımız bir yıl oldu. iki bin on beş daha iyi olacaktır diye düşünüyorum.
Öyle mi düşünüyorsun?
E,
Volatilite yine yüksek olacak. Biz de daha çok getiriyi bu sayede elde edeceğiz diyebilir miyiz aslında iki bin on beş için genel olarak, ha?
evet. Evet, iki bin on beş için e, hareketliliğin daha yüksek olacağını söyleyebiliriz. Çünkü e, beklentilerin artık e, aksiyona geçtiği bir döneme gireceğiz iki bin on beşte. Hem Amerika hem Avrupa tarafından.
Hı hı.
E, içeride de genel seçim süreci var. E, bu süreç bizi iki bin on beşin daha iyi olacağı yönünde e, beklentilerimiz olmasına doğru itiyor.
Yılın ilk işlem gününde Avrupa ile başladık. Draghi e, yememiş içmemiş <laughs> Alman gazetesine röportaj vermiş. Bir kalktık Euro tarafındaki hareket bayağı dikkat çekici. Biz konuşuyorduk sizlerle de birlikte bir yirminin altını görecek bu parite diye. Gerçekten inmiş. Şu an bakıyorum en son geldiği nokta neresi diye Euro dolar tarafına bakıyorum. Ama e, bir yirmi otuz beş Haziran iki bin ondan bu yana gördüğümüz en düşük seviye. Bu sabah böyle bir e, seviyeyle uyandık. Draghi özetle ne demiş bu e, Handelsblatt adlı gazeteye? E, artık deflasyon hikayesini bir kenara bırakamayız. Bu çok ciddi bir mesele ve daha geniş kapsamlı bir parasal genişleme, tırnak içerisinde bir bilahare böyle söylememiş ama anladığımız o, e, gelecek yakında yolda diye. yirmi iki Ocak'ta ilk toplantı. Zaten yıla biz Avrupa'dan gelecek haberle başlayacağımızı biliyorduk ama oraya kadar varmadan Euro dolarda bir yirminin altını göreceğiz gibi duruyor. Ne dersin?
Evet, Draghi e, yılbaşı tatili pek yaramamış herhalde.
Yaramamış. <laughs>
<laughs> Ani bir kararla konuşma yapmış. E, Aslında e, olumlu bir şey söylüyor. Yani Draghi'den bizim çok uzun zamandır beklediğimiz şeyi söylemeye başladı artık. E, doğru, bu deflasyon sürecini göz ardı edemeyecek ve bununla ilgili karar almak zorunda kalacak. E, biz bunu Ocak ayındaki toplantıda en azından söylemesini bekliyorduk.
Hı hı.
E, o erken bir kararla daha önce bunu dile getirdi ve dolayısıyla bu ay gerçekleşecek olan toplantı çok daha önemli hale geldi. E, Avrupa'da ciddi bir sorun var. Bunu göz ardı edemeyiz artık. E, dolayısıyla bunun içinde alması gereken kararlar var. Bu da parasal genişleme olarak görülüyor. Yani o devlet tahvilini artık almaya başlamak zorunda Draghi.
Hı hı.
Bunun için de hükümetlerden destek istiyor. Bunu uzun zamandır söylüyordu ama bu sefer e, biraz itirafa kaçıyor. Yani biraz daha baskı yapmaya çalışıyor. E, eğer bu kararı almazsak e, Avrupa'daki deflasyon süreci bizi kontrol edemeyeceğimiz hale getirecektir diyor. E, dolayısıyla Ocak ayındaki karar e, oldukça önemli. Ama tersi senaryoda, yani şu açıklamayı yaptıktan sonra artık e, Ocak ayında bir karar almazsa veya bunu çok kısa süre içerisinde aksiyona geçirmediğini e, gösterirse bize, e, Euro'daki bir değer kaybını biz geri toplayabiliriz.
Hı hı.
E, yani şu an bir yirmi seviyelerindeyiz. Yeniden bir yirmi dört, bir yirmi beş lira doğru bir dönüş olur. Çünkü beklenti artık tamamen o devlet tahvillerinin alınması yönünde oluştu. E, bu karar çıkacaktır. E, ama zamanlaması önemli. Yani Ocak ayında mı yoksa bir sonraki toplantıda mı?
Hı hı.
E, bu da bizi paritede bir on altı bir on sekiz aralığına kadar götürebilir diye düşünüyorum.
Gerçekten yirmi iki Ocak'taki toplantı kritik. Euro'nun geleceği açısından baktığında bugün de P M I verileri geldi. Aslında bugün bir P M I günü olarak ilan edilebilir. Birazdan konuşacağız. Türkiye tarafından da sabah saatlerinde e, e, Aralık P M I verisini aldık. Avrupa'dan da veriler geldi. Beklentileri bir tek yakalayan Almanya. Almanya'nın geri kalanı gayet e, performansı düşük bir şekilde seyrediyor. En son İngiltere geldi. İngiltere'de de beklentileri karşılayamamış bir P M I verisinden bahsediyoruz. Avrupa'nın dinamikleri gerçekten e, Euro tarafındaki hareketi tetikleyecek gibi duruyor.
Ama e, orada şöyle bir şey var.
Evet, ha, söyle lütfen.
Yani Almanya'nın iyi rakamlar yakalaması Avrupa'nın geneline çok yansımıyor.
Evet.
Aslında çok da olumlu görünmüyor çünkü Almanya e, E C B'nin önünü kesen bir ülke. Dolayısıyla orada işlerin yolunda gitmesi Draghi'nin elini güçleştiriyor.
Aa, peki. Öyle de bakmakta fayda var tabii bu arada. Ee, Türkiye'nin P M I'yi geldi demiştim. Hı hı. Aralık ayında elli bir nokta dörde gerilemiş bizde P M I. elli iki virgül iki idi Kasım'da baktığın zaman. dokuz ayın en yükseğinden aslında o veriyi düşünürsen gerilemiş oldu. Pazartesi günü enflasyon verisi gelecek. Şimdi sen konuşurken gözüm takıldı. Mert Kanakay yazmış. Dolar T L nasıl soğuk esiyor, hep sağa vuruyor. Ee, değil mi, yorumunuz nedir diye. Hakikaten biraz öyle oldu son dönemlerde ama bütün bu dinamiklerle, özellikle makro dinamiklerle bakacak olursak e, dolar T L'de öngörün nasıl? Dolar yükselecek ama Türk lirası bütün bu süreçte performansını koruyabilecek mi?
Evet, bize destek olan e, en iyi gelişme Avrupa Merkez Bankası'nın yapacağı parasal genişleme, ayrıca Japonya'nın ek teşviklere gidiyor <laughs> olması. Yani e, Amerika'da o ucuz likidite sürecinin bitmesine karşılık bizi dengeye getirecek olan şey e, dışarıdaki gelişmiş ülkelerin yeniden parasal genişlemeye gitmiş olması.
Hı hı.
E, eğer bu süreç yaşanmazsa dolarda daha hızlı bir değerlenme göreceğiz. Dolayısıyla dolar Türk lirasında da bizim beklentimiz e, daha yüksek seviyeler. Yani iki altmış iki yetmiş diyoruz zaten biz iki bin on beş yılı içerisinde. Ama bunu ikinci yılın ikinci yarısına bırakıyoruz şimdilik.
iki altmış, iki yetmiş.
Evet, bu, bu seviyeleri görebiliriz diye düşünüyorum. Ama daha çok yılın ikinci yarısındaki yarısında bu hareketliliği yakalarız. Ee, yılın ilk yarısındaysa Avrupa'dan gelecek e, o verileri fiyatlayacağız. Daha iyi bir, olumlu bir süreç geçireceğiz diye düşünüyorum. Yani T L'de biraz değerlenme, e, Merkez Bankası'nın artık bekle gör iki bin on dördün son çeyreğinde devam ettiği bekle gör politikasını bir kenara bırakıp yeniden karar almaya başlamasıyla e, T L'de bir miktar değerlenme görürüz.
Hı hı.
Bunun içinde bandımız iki yirmi beş iki otuz aralığına yeniden bir çekilme görebiliriz. E, ama ikinci yarıda bu bandı e, özellikle genel seçimler sonrasında e, bu bandı terk edip e, yeniden yukarı yönlü hareketler gözlemlememiz mümkün.
Çok yüksek seviyelerden bahsediyorsun. Aslında şu an için o seviyeleri görsek gerçekten panik havası yaşayabiliriz.
Evet. Evet.
Rusya etkisiyle iki kırkları gördüğümüzde ne olduğunu <laughs> izledik hep birlikte.
Evet.
Gerçekten kalp krizi geçiriyorduk ama belki yeni normallerden bahsedeceğiz önümüzdeki dönemde. Doğru söylüyorsun. Fakat bu noktada enflasyon geçirgenliği açısından e, baktığın zaman Merkez Bankası'nın da o noktada yapacağı, atacağı adımlar, e, hamleler olacaktır büyük ihtimalle. Ne kadar süre içerisinde orada, ne kadar süre boyunca orada kalır peki? Yani bu geçici bir yükseliş mi olur yoksa biz artık bunu yeni normal, yeni bant diye mi kabul ederiz yılın ikinci yarısında?
Evet. E, bu süreçte Merkez Bankası'nın e, ne kadar hızlı piyasaya müdahale edeceğini e, tartışıyor olacağız, bekliyor olacağız.
Hı hı.
Özellikle iki kırk seviyesine geldiğinde biz böyle bir hamle görmedik Merkez Bankası'ndan. Daha sakin kalmayı tercih etti. E, ve iki kırkı artık normal kabul edebiliyoruz. Yani önümüzdeki haftalarda e, yeniden biz iki kırka çıksak çok da şaşırmayız e, parite için.
Hı.
E, ama Merkez Bankası bahsettiğim seviyelere, yani iki altmış seviyelerine yakın dönemlerde e, hızlı bir faiz artışıyla e, bu süreci frenleme yoluna giderse e, kısa süreli görüp yeniden dönmüş oluruz.
Hı hı.
Ama bu hani pek de e, hızlı faiz artışı biliyorsun hani çok gündem için e, onaylanan bir şey değil. Merkez Bankası'nın böyle bir adım atmasına pek izin verilmiyor gibi bir ortam var. E, dolayısıyla Merkez Bankası yeniden işte döviz satım ihaleleriyle veya daha önce yaptığı gibi e, Dolaylı olarak müdahalelerle belki kuru gevşetmeye çalışır. O zaman da biz iki altmış seviyesinde çok normal kabul edebiliriz.
Hı hı. Şimdi e, doların yükseleceği bir yıl olacak iki bin on beş.
Hı.
Herkes aynı şeyi söylüyor. Ne kadar yükselecek sorusu var sormamız gereken.
Hı hı.
Elbette ki Fed'in faiz arttırımıyla ilgili hamlesinin ne zaman geleceği bu doğrultuda önemli olacak. Şimdi en son toplantıda sabırlı olalım dedi bir kez daha, bu makul zamanın arkasından sabır kelimesini lügatımıza ekledi ama sizin beklentiniz ne yönde e, Merkez Bankası'nın Fed'in adımı anlamında ve döviz, e, özür diliyorum dolar tarafına baktığın zaman dolar endeksini örneğin dikkate alacak olursan doksanlar demiştik biz iki bin on dördün sonunda da hakikaten gördük ama o seviyeleri daha geçmiş yıllarla karşılaştırdığında o kadar da yüksek seviyeler değil.
Evet. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Hatta oradaki hikaye yeni başlıyor diyenler de var.
Evet.
Sizin öngörünüz nasıl doların yükselişiyle ilgili olarak?
Evet, e, doların yükselişini artık e, daha çok Fed'in vereceği faiz artırımı e, sürecine bağlamış durumdayız.
Hı hı.
E, dolayısıyla Fed e, bu senenin son çeyreğine kadar, yani geçtiğimiz senenin son çeyreğine kadar hep enflasyon verilerinin yükselmesi yönündeki beklentisini yineliyordu. Ama son açıklanan enflasyon verisinde, yani bir nokta üç gelen rakamda şunu gördük biz, piyasa çok da dikkate almadı bunu.
Hı hı. Hı hı.
Neden? Çünkü petrol fiyatlarındaki o düşüşü kabullenmiş ve iki bin on beş yılı boyunca e, bu fiyatların o seviyelerde devam edeceğini e, benimsemiş durumdayız.
Hı hı.
Dolayısıyla artık hani ikiye yakın rakamlar Fed'in de çok gündeminde olmayabilir. Çünkü enflasyon beklentilerini daha da aşağıya çekiyor. Dolayısıyla Fed'in oradaki stratejisi daha çok işsizlik rakamları üzerine kurulu. Yani e, işe girenlere yapılacak maaş artışları, yeni istihdamlar e, harcamaları artıracak diye plan yapmış durumda. Dolayısıyla iki bin on beşte de yakından takip edeceğimiz, yani faiz artırımını getirecek süreç bize işsizlik rakamlarındaki aşağıya geliştir. Bu da şu an beş nokta sekizdeyiz. Çok bir şey kalmadı. Ben beş nokta beşe yakın yerleri gördüğümüzde e, Fed'in artık faiz artırımı kararını uygulayacağını düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı.
E, bunun için de enflasyon rakamlarının yeniden işte bir nokta beş bir nokta yedi aralığına gelmiş olabilmesini düşünüyorum. O seviyeler yakalandığında rakamsal olarak Fed bu kararı çok da geciktirmeyecektir. Bunun için de e, Nisan toplantısı var.
Hı hı.
Bence çok önemli bir toplantı. E, burada hani faiz artırımı yapmasa bile onun sinyalini bir sonraki toplantıda gerçekleştireceğiz. Artık sabırlık e, kavramını kaldırıp bir sonraki toplantıda gerçekleştireceğine dair bir işaret verebilir.
Hı hı.
Dolayısıyla Nisan toplantısından sonra Haziran e, toplantısında bir faiz artırımı görebiliriz.
Dolar T L tarafında iki altmış iki yetmiş yedi dediğin seviyeleri hemen arkasından görür müyüz? Bir iki ay alır mı onu görmemiz sonra?
E, görmemiz, e, hemen arkasından görmemiz biraz da Avrupa kanadına bağlı.
Bağlı. Hı hı.
Oradan gelecek gelişmeler de önemli.
E, ama hani Türk lirası için içerideki strateji şu olabilir. Ekonomik anlamda takip edeceğimiz veriler.
Hı hı.
TÜFE'yi yakından takip ediyoruz ama ona alışmış durumdayız. Hani yüzde dokuz üzerine çok da çıkmıyoruz.
<laughs> Evet.
E, büyüme rakamları çok daha önemli bizim için. Düşük gelen büyüme rakamlarının ardından yapılacak açıklamalar strateji olarak kullanılabilir dolar Türk lirasında. Eğer rakamlar küçük gelirse e, hemen bir faiz indirim süreciyle bunu destekleme yönündeki açıklamalar bizi kur tarafında alımlara itecektir.
Hmm. Peki, önemli bitiyor. Bunu dikkate almak lazım. Yen için stratejiniz nasıl? Çünkü e, doların sadece euro değil yen karşısında da e, yükselişinden bahsediliyor ve parasal genişlemeyi masanın üstüne koyan bir tek Avrupa değil, Japonya'da.
Evet. E, Yen'de her geri çekilme artık bir alım fırsatı olarak görülüyor.
Hmm.
Çünkü e, orada e, Japonya Merkez Bankası'nın stratejisi daha çok parasal genişleme, hatta vergi indirimi konuşuluyor artık. E, kurum, kurumlar vergisinde bir indirim geliyor.
Evet.
Dolayısıyla bu e, yenin değer kaybedip dolarda e, değer kazanım sürecini hızlandıracak bir şey. Zaten çok önemli bir trendi kırmış durumdayız. doksan sekizden gelen teknik açıdan da e, kırılmış durumda. Orada da yüz otuz seviyesinin üzerine çıkışlar görebiliriz yıl içerisinde. E, zaten bu da genel stratejiyi destekliyor.
Wow, Euro'da bir on altılardan bahsettin. Dolar T L'de iki altmış iki yetmişlerden, Yen'de yüz otuzlardan bahsettin. Bunları hiç daha önce duymamıştım. Hadi bakalım hayırlısı diyelim. iki bin on beş rakamları, göstergeleri enteresan. Altın?
E, altında e, yani ben çok aşağılara daha fazla sarkabileceğimizi düşünmüyorum ama e, yine bir hani bin, bin yüz dolarlara doğru bir sarkma olabilir.
Yine bu sıkıntılı bantta kalacağız yani iki bin on beşte, öyle mi?
Çünkü evet, evet.
İki ileri bir geri.
E, son çeyrek <laughs> son çeyrekte yaptığımız gibi e, yani pek değer de kazanmadı, değer de kaybetmedi. iki bin on dört yılını aynı seviyede kapattı altın.
Evet. Aynen öyle.
E, dolayısıyla büyüme endişesi altını biraz e, besliyor. E, bir de hala güvenli limanı olarak görülüyor. Bu genel bir şey. iki bin on beşte de bu süreç devam edecektir. Yani korkan yatırımcının altına yönelmesi bizi iki bin on beşte de hemen hemen aynı seviyelerde bırakır. E, bin yüz bin üç yüz aralığı e, yıl boyunca korunabilir diye düşünüyorum.
E, parasal e, para birimleri tarafında trade edenler için jeopolitik risk hikayenin neresinde duruyor? Sonuçta Rusya'nın Batı ile olan gerginliği sona ermedi. İşte petroldeki hikaye, belki birazcık oraya da değiniriz. E, Yerli yerinde duruyor. Orta Doğu'daki hikaye tam anlamıyla çözülmedi. Şu an haber akışı çok şiddetli olmasa da hala orada durmakta. Onu bu denklemin neresine koymak lazım? Risk olarak yazmalı mıyız bir yere kenara?
Evet, bu yani jeopolitik riskler aslında tahminleyebileceğimiz en zor riskler diye görüyorum.
Evet.
Yani konuştuğum şeyler zaten ekonomik veriler altında, yani rakamsal olarak e, beklentilerimiz, bilebildiklerimiz.
Bilebildiklerimiz aynen.
E, iki bin on dört yılında da bu riskleri konuşamıyorduk zaten en başında.
Hı hı.
E, bu süre içerisinde tabii Rusya'yı yakından takip edeceğiz. E, yaptırımlar azaltılacak mı? E, azaltılabilir çünkü Avrupa'ya da zarar vermeye başladı. E, yani Rusya'nın e, ekonomik krize sürüklenmesi, her ne kadar şu an Amerika bunu göz ardı etse de, yani toplantı sonrasında biz F E D'den Rusya krizi bizi de etkileyecek gibi bir açıklama duymamış olsak da ilerleyen süreçte duyacağız bunu mutlaka.
Hı hı.
Çünkü Rusya e, ciddi bir ekonomi. E, yaptırımlar azaltılabilir. Bu bizi biraz rahatlatabilir. E, ama tabii Orta Doğu gibi bir risk var ortada. Onun da e, fiyatlamanın üzerinde çok büyük etkileri olacak. Özellikle petrol fiyatları e, üzerinde. Tamam, petrolde biraz toparlanma görebiliriz ama aşağı seviyelerde çok uzak değil diye düşünüyorum.
Hı hı.
E, e,
Ne kadar aşağı seviyeler? Mesela kırk kırk beş dolarlara dip diyenler var bu dönemde maliyetler açısından ama.
Evet, yani e- e- elli doların altına sarkmalar görebiliriz yıl içerisinde. Ee, hani oradan belki yeniden alımlar gelir. Ama dediğim gibi bu yani tamamen jeopolitik risklere bağlı.
Hı hı.
Ee, dolayısıyla orada öngörü yapmak hani oldukça zor diye düşünüyorum.
Hı hı. iki bin on beşin belirsizliklerinden biri petrol olmaya devam edecek gibi görünüyor ama çok e, yorumlar var.
Evet.
Son yapılan yorumların ağırlıklı bir bölümü yeniden seksen yüz dolar bandına oturabileceği yönünde. En azından böyle olması öngörülüyor, temenni ediliyor diyelim. Emtialar iki bin on dört emtialar açısından iyi bir yıl olmadı diye konuştuk ama iki bin on beşte sürpriz yapabilir diye konuşuluyor. Sen ne düşünüyorsun genel olarak emtia kanadıyla ilgili?
Ee, sürpriz olarak hani şöyle bir sürpriz yapabilir. Biraz toparlanma görebiliriz. Yani petrol fiyatlarında yeniden seksen dolarlar görebiliriz.
Hı hı.
Bu da e, işte Çin'den gelecek rakamlar, Rusya'daki yaptırımların ortadan kaldırılması gibi e, hani faktörler eğer konuşabilirsek biraz toparlanma görürüz.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü petrol fiyatlarında çok sert düştük. Bunun illaki bir toparlanması olacak. E, ama iki bin on dört yılından hani emtia tarafında iki bin on dört yılından çok da farklı bir yıl beklemiyorum.
Öyle mi?
Çünkü e, yani büyüyemeyen bir küresel ekonomi var. E, ona nazaran daha hızlı büyüyen bir Amerika var. E, dolayısıyla bu süreç iki bin on beşte de devam ederse emtialardan biraz da uzak durmakta fayda var diye düşünüyorum.
Veli, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Emtiadan uzak duralım, dolara bakalım yakından. Türkiye'de içeriği izleyelim dedin.
Evet.
Çok çok teşekkürler. İyi bir yıl olsun. Sağlıklı, huzurlu, bol kazançlı elbette ki.
Teşekkür ederim hepiniz için.
Işık F X Araştırma Müdürü Veli Kocatürk'le birlikteydik. Fokus'un sonuna geldik. Bu T Yayınları.